Hayatınızın en özel gününde nasıl görüneceğiniz sadece bir kıyafet seçimi değil, kişiliğinizin ve karakterinizin de bir yansıması. Bugün burçlara göre damatlık stillerini inceleyeceğiz ve her burç erkeğine en çok yakışacak damatlık modellerini keşfedeceğiz. İşte burçlara göre damat adayları için stil önerileri. Koç burcu. Dinamik ve cesur Koç burcu erkeği sıradanlıktan uzak bir damatlık tercih etmeli. Vücudu oturan modern kesimli damatlıklar onun atletik yapısını vurgularken asimetrik kesimler ve beklenmedik detaylar karakter yapısını yansıtacaktır. Renk olarak siyah ve lacivertin yanı sıra koyu bordo veya gece mavisi gibi cesur tonlar koç erkeğinin ateşli doğasına uyum sağlar. Aksesuarlarda da dikkat çekici ve modern seçimler, belki kırmızı tonlarda bir papyon ya da metalik parlaklığa sahip kol düğmeleri enerjisini tamamlayacaktır. Boğa burcu. Güvenilir ve kararlı Boğa burcu erkeği için damatlık, kalite ve konforu bir araya getirmeli. Hareket özgürlüğünü kısıtlamayan rahat kesimli klasik modeller idealdir. Toprak tonları, doğal yeşiller, lacivert ve gri tonları boğanın doğasına uygundur. Kumaş kalitesi ve dokusu onun için çok önemlidir. Yüksek kaliteli yünler, ipek karışımlı kumaşlar tercih edilmelidir. Aksesuarlarda da sadelik ve zarafet ön planda olmalı. İpek bir kravat, kaliteli deri ayakkabılar ve şık kol düğmeleri boğa erkeğinin konforunu ve zarafetini tamamlayacaktır. İkizler Burcu. Çok yönlü ve enerjik İkizler Burcu erkeği için sıkıcı kalıpların dışına çıkan bir damatlık gerekir. Slim fit kesimler ve trendlere uygun modeller onun dinamik yapısına uyum sağlar. Açık mavi tonları, canlı griler veya pastel renkler ikizlerin canlılığını yansıtır. Değiştirilebilir aksesuarlarla farklı görünümler yaratabilir. Belki törende klasik bir papyon, daha sonra renkli bir kravat, hafif ve nefes alabilen kumaşlar tercih edilmeli. Aksesuarlarda esprili ve modern dokunuşlar, renkli çoraplar veya ilginç desenli cep mendili, ikizler erkeğinin yaratıcılığını ortaya çıkaracaktır. Yengeç Burcu. Duygusal ve romantik Yengeç Burcu erkeği geleneksel çizgilere sahip bir damatlıkta en iyi görünecektir. Klasik ve zamansız kesimler, vücudu sıkmayan rahat modeller tercih edilmelidir. Sakin ve huzur veren renkler, lacivert, gümüşi gri, kırık beyaz veya açık mavi gibi su elementini çağrıştıran tonlar yengeçin yapısına uygundur. Kumaş olarak yumuşak dokulu, doğal kumaşlar seçilmeli. Aksesuarlarda romantik ve anlamlı detaylar, belki aile yadigarı kol düğmeleri, gümüş detaylı bir saat veya beyaz tonlarda bir yaka çiçeği, yengeç erkeğinin duygusal doğasını yansıtacaktır. Aslan Burcu. Karizmatik ve özgüvenli Aslan Burcu erkeği, krallara layık bir damatlık hak eder. Vücuda mükemmel oturan, güçlü bir silüet yaratan, Belki şal yakalı bir smokin veya iddialı bir takım elbise idealdir. Asaletiyle uyumlu zengin renkler, klasik siyah, gece mavisi, zengin bordo veya hatta altın sarısı tonlarında detaylar, aslanın gösterişli doğasını vurgular. Kumaş kalitesi çok önemlidir. İpek, kadife gibi lüks materyaller tercih edilmelidir. Aksesuarlarda göz alıcı detaylar, altın detaylı kol düğmeleri, parlak rugan ayakkabılar veya değerli taşlarla süslenmiş bir yaka iğnesi, aslan erkeğinin ihtişamını tamamlayacaktır. Başak Burcu. Titiz ve detaycı Başak Burcu erkeğine sade ve kusursuz bir damatlık yakışır. Vücuda mükemmel oturan, hatasız ve net çizgilere sahip klasik kesimler tercih edilmelidir. Doğallık ve sadelik arayışına uygun renkler, koyu gri, lacivert, bej veya zeytin yeşili gibi toprak tonları Başak'ın yapısına uygundur. Kumaş kalitesi ve doğallığı çok önemlidir. Aksesuarlarda da az ama öz prensibi geçerli olmalı. Sade kol düğmeleri, ince desenli bir kravat ve kaliteli deriden ayakkabılar, Başak erkeğinin titiz ve zarif stilini tamamlayacaktır. Terazi Burcu. Zarafet ve denge timsali Terazi Burcu erkeği, estetik ve uyumlu bir damatlık tercih etmeli. Vücuda mükemmel oturan, dengeli ve zarif bir silüet yaratan klasik İtalyan kesimleri idealdir. Yumuşak ve dengeli bir renk paleti, pastel tonlar, açık mavi, gri tonları, kırık beyaz veya gece mavisi terazinin estetik anlayışına uygundur. İpek, ince yünlü gibi lüks ve yumuşak dokulu kumaşlar tercih edilmeli. Aksesuarlarda da zarafet ve uyum ön planda olmalı. İpek bir kravat, zarif kol düğmeleri ve şık bir cep mendili terazi erkeğinin kusursuz stilini tamamlayacaktır. Akrep Burcu. Gizemli ve tutkulu Akrep Burcu erkeği güçlü ve etkileyici bir damatlıkta kendini gösterecektir. Vücuda oturan, keskin ve modern hatlara sahip, belki deri detayları olan bir smokin idealdir. Akrep'in derinliğini yansıtan renkler, klasik siyah, koyu bordo veya gece mavisi, onun gizemli havasını pekiştirir. Kaliteli ve lüks kumaşlar tercih edilmeli. Aksesuarlarda da iddialı ve çarpıcı dokunuşlar, deri bir papyon, gümüş detaylı kol düğmeleri veya belki akrep figürlü küçük bir detay onun karizmatik stilini tamamlayacaktır. Yay burcu. Özgür ruhlu ve maceraperest yay burcu erkeği, geleneksel kalıpların dışına çıkan bir damatlık tercih etmeli. Rahatlık ön planda olmalı, hareket özgürlüğü sunan, belki biraz daha bol kesimli bir ceket pantolon kombinasyonu idealdir. Yayın enerjisini yansıtan canlı renkler, mavi tonları, orman yeşili, bordo veya toprak tonları onun dinamizmine uygundur. Doğal ve nefes alabilen kumaşlar, keten, pamuk, ince yünlüler tercih edilmeli. Aksesuarlarda da özgün stili vurgulayan detaylar, örme bir kravat, deri bileklikler veya renkli bir cep mendili, yay erkeğinin maceraperest ruhunu yansıtacaktır.
Oğlak Burcu. Ciddi ve disiplinli Oğlak Burcu erkeği klasik ve zamansız bir damatlıkta en iyi görünecektir. Keskin hatlara sahip, net kesimli, belki yelekli bir takım elbise veya smokin tercih edilmelidir. Oğlak'ın ciddiyetini yansıtan renkler, klasik siyah, lacivert, antrasit veya koyu gri, onun otoriter yapısına uygundur. Kaliteli yünler veya kaşmir karışımları gibi dayanıklı ve kaliteli kumaşlar seçilmeli. Aksesuarlarda da sadelik ve kalite ön planda olmalı. İpek bir kravat, gümüş kol düğmeleri, klasik bir saat ve kaliteli deri ayakkabılar Oğlak erkeğinin güçlü ve saygın imajını tamamlayacaktır. Kova burcu. Yenilikçi ve özgün Kova burcu erkeği, klasik kalıpların dışına çıkan, fütüristik dokunuşlara sahip bir damatlık tercih etmeli. Modern, asimetrik kesimler veya geometrik desenlerin kullanıldığı tasarımlar idealdir. Kovanın enerjisini yansıtan renkler, elektrik mavisi, kobalt, canlı yeşil veya metalik tonlar onun ileri görüşlü yapısına uygundur. Yenilikçi ve teknolojik özelliklere sahip kumaşlar seçilmeli. Aksesuarlarda da modern ve sıra dışı dokunuşlar, 3D baskıyla üretilmiş kol düğmeleri, teknolojik bir saat veya farklı materyallerden yapılmış bir yaka iğnesi kova erkeğinin yaratıcı stilini tamamlayacaktır. Balık burcu. Romantik ve hayalperest balık burcu erkeği, yumuşak ve akıcı çizgilere sahip bir damatlıkta kendini bulacaktır. Dökümlü ve rahat kesimler, belki vintage esintili detaylar tercih edilmelidir. Balıkın duygusal doğasını yansıtan yumuşak renkler, açık mavi, su yeşili, lavanta veya krem tonları onun hassas yapısına uygundur. İpek, keten gibi yumuşak ve doğal kumaşlar seçilmeli. Aksesuarlarda da romantik ve sanatsal dokunuşlar, bir fular, deniz kabuğu detaylı kol düğmeleri veya sulu boya desenleri içeren bir cep mendili balık erkeğinin sanatsal ruhunu yansıtacaktır. Unutmayın, en önemli olan kendinizi rahat ve özel hissetmeniz. Ama yıldızların enerjisinden ilham almak, kişiliğinizi ve doğal özelliklerinizi ön plana çıkarmak için harika bir yol olabilir. Hayatınızın en özel gününde size en çok yakışan damatlıkla yıldızlar kadar parlak olun.